Evde kendi bisküvinizi hazırlamaya ne dersiniz? Çocukluğumuzdan bu yana çok severek yediğimiz yiyeceklerden biri de bisküvi. Çünkü kimi zaman bir bardak sütün, kimi zaman kahvenin, kimi zaman da sevdiklerimizle paylaşılan bir fincan çayın yanına pek yakışıyor. Genellikle dışarıdan satın alınan bisküviyi evinizde kendiniz yapabilir ve afiyetle tüketebilirsiniz. İşte tarifimiz. Bisküvi hamuru için iki su bardağı un, iki yemek kaşığı toz şeker, yarım su bardağı esmer şeker, yüz on gram tereyağı, iki yemek kaşığı krema, bir çay kaşığı toz kakule, bir tatlı kaşığı vanilya, yarım çay kaşığı tuz, iki yemek kaşığı bal ve bir yumurta sarısı hazırlayın. Önce kahverengi tereyağını yapalım. yüz on gram tereyağını kısık ateşte süt parçaları kahverengileşip tereyağındaki su tamamen buharlaşana ve rengi koyulaşana kadar pişirin. beş dakika sürecektir. Süzgeçle bir kaseye aktarıp soğumaya bırakın. Kuru malzeme için genişçe bir kaseye unu eleyerek aktarın. bir tatlı kaşığı vanilya, yarım çay kaşığı tuz ve bir çay kaşığı toz kakuleyi ekleyip tel çırpıcınızla karıştırın. Kakule hamura enfes bir koku ve tat katacak. Tereyağı soğudu. Kahverengi tereyağı bisküvi hamuruna fındıksı bir tat ve zenginlik verecek. Şimdi üzerine iki yemek kaşığı toz şekeri ekleyip mikseri çalıştırın. Yarım su bardağı esmer şeker ekleyin. Şekerler eriyip tereyağıyla bütünleşene kadar çırpın. Bir yumurta sarısını ekleyin. Yumurta sarısı dağıldıktan sonra iki yemek kaşığı bal ve iki yemek kaşığı kremayı ekleyin. Her şey iyice karışıp pürüzsüz bir kıvam alana kadar çırpmaya devam edin. Mikserin hızını düşürün ve kuru malzemeyi birkaç seferde ekleyin. Malzeme listesini videomun sonunda ve açıklamalar bölümünde görebilirsiniz. Çok fazla çırpmayın. Sadece sıvı ve kuru malzemeler bütünleşsin. Hamurumuz hazır. Tezgaha streç film yayıp hamuru üzerine alın. İki eşit parçaya bölün. Sıkıca sararak buzdolabında on dakika dinlendirin. Dinlendikten sonra hamurun altına ve üstüne streç film serin ve yarım santim kalınlığında açın. Eşit pişme için aynı kalınlıkta açın.
İstediğiniz şekildeki bisküvi kalıbıyla kesin. Ben iki farklı kalıp kullandım. Tepsiye pişirme kağıdı serin. Bisküvileri aralıklı dizin. Üzerlerine çatalla delikler açın. Fırını önceden yüz altmış derecede ısıtın. on beş dakika pişmesi için yeterli. Eşit pişme için sürenin yarısında tepsiyi ters yöne çevirin. Fırından aldıktan sonra biraz tepside, biraz da tel ızgara üzerinde soğumaya bırakın. Bu hamurdan kırk kırk beş adet bisküvi çıkıyor. Canınız istediğinde elinizin altında olacak enfes bir atıştırmalık. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Her hafta yeni bir tarif için kanalıma abone olmayı ve tariflerden haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın.